Hadi başlayalım.
Hemme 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 hemme. Bakalım. Bakalım. Seçiyorum ben.
Seç.
Tamam, bir dakika. Seçtim.
Dislike canavarından köpek balığı Leon geldi.
Evet.
Hadi açalım.
Açıya geldim. Evet, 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 evet.
Kal köpek balığı Leon'la.
Yok
Bir.
Bye.
Dislike canavarı sende sıra.
Sen yoksun değil mi?
Ben yokum.
Sen yoksun.
Ender kostüm geldi. Kaijubaz. Dislike canavarından. Açalım seçiyor. Açayla Mercan ben seçti. Hatırladım, Karayla Dislike canavarında bundan vardı. Bakıyoruz. Aynı seçtiğimiz daha iyi de oğlum. Neyse devam. Evet sen seç. Kesin aynısı vardır. Aynı seçin. Aynı seçerseniz 1-0 öne geçersiniz.
Evet, tamam ya. Şimdi bir düşüneyim.
Ya çok belli ya. Sende bu var ki bende de var. Oyuncak bebek Jesse.
O sırada abimdeki bu kostüm. Çok güzel kostüm ha.
Hadi.
Ben bir şey diyemem. Ben bunu seçtim.
Aynısını seçerseniz 1-0 öne geçersiniz. Oğlum sende var ya ondan.
Şimdi bir düşüneyim. Ben bu adamı seçtim.
Açelya'da yok bundan.
Benim tek kostümüm yok.
Var dislike canavarları. Seçebilirsin. Seçersen 1-0 öne geçersin. Öne geçersin bak. Var var. Var var. Geliyor mu?
Geliyorum.
Evet 1-0 öne geçti dislike canavarı. Geldin mi? Sonra üçüncüsünü de yapacağız.
Onu ben de seçtim. Tamam ben bunu.
Şey seçti. Neydi bu Beri'nin ender kostümü? Vardı Açaya'da. Açay'ı seçersen öne geçer. Berabere olur. Şu anlık yeniliyorsun. 1-1.
Açelya seçecek. İlk önce. Bul seçti.
Ben
Aynı kostümü seçersen öne geçersin. Bak bir kostümüne var. 2-1.
Ben
Mantis Rosa. Açelya. Açelya'da bu yok. Mantis Rosa. Bende de yok ha. Dalga ustası Jackie var. Bildiğim kadarıyla evet. Canavarında yok. Antika Pearl. Var. Var. Dislike canavarında var. Seçebilirsin bir tane.
Seçiyor mu?
Seç. Şey bilmedi. Ne kostümüydü bu? Ender değil mi? İnsanın Ender kostümü. İnsanın Ender kostümü Dislike canavarında yok.
Ben kostümü ben çıkardım yani.
O zaman var yani, seçebilirsin. Yok, bu değil. Başka bir şey seçeceğim. Hanedan Mike geldi. Dislike canavarında bu yok.
Açıya da var biliyorum.
Tara seçti. Açelya'da yokmuş. Penny'nin siyah tavşan Penny'ydi değil mi?
Ben burada yani benim şey diğer hesabımda olsa yani olur.
Bende de var. Ama isterseniz alabilirsiniz yani.
Nasıl yani? Hesap değiş.
Elmasla hızlıca alabilirsiniz. Ama hesap değiştirmek yok.
Ama benim elmasım o kadar yetmiyor aslında benim.
Tamam hadi o zaman devam.
Bir dakika ya, bir şeye bakacağım. Şimdi kostüm arıyorum. Belki
Hank. Köpek balığı Hank mi? Neydi bunun ismi?
köpek balığı.
Köpek balığı Hank geldi. Falcı Piper geldi. Dislike canavarında bunlar yok. Açelya falcı Piper aldım.
Bakalım bakalım. Normal şeyler de karakterler de şey sayılıyor mu kostüm?
Ne? Karakterler kostüm sayılmaz.
Tamam. Ya bu açıya daha güzel.
Ha tamam, bahçede de yok bildiğim kadarıyla.
Evet yok.
Ben de Clancy bile yok.
Bende bu kostüm var, göstereyim mi?
Göster.
Ay dur, yanlış yere geldim.
Ne yaptın?
Clancy, Clancy, Clancy. Bende var. Neyse, Nekobi geldi.
Ben de
Dislike canavarı domuz binici Scar aldı.
vardı.
Açelya'da yok.
Aklıma çok güzel bir kostüm geldi.
Açelya'nın aklında bir...
Oyundan çıktı, ben oyundan attı benim telefon.
Tamam hemen gel. Dislike canavarı tek çevrim dışı birazdan gelecek.
Hemen geleceğim ama biraz beklemek lazım. Supercell Reis'e baskın attıkları için. Selamun aleyküm. Geldim Reis'e.
Time for travel. Neyse köpek balığı Colt bende var.
Bende yok.
Ama ben oynamadığım için çok da önemli değil. Bunda bende vardı. Şey bir kez indirime düşmüştü, 39 taşa almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Neyse devam.
Hadi açalım.
Altın Barley var galiba dislike canavarında.
Evet abi ya.
Dislike canavarı evet.
Selamun aleyküm.
4-1.
Şey, benim şarjım 10 kaldı. Ben çıkıp annemin hesabı.
Tamam neyse bu kadar.
Annemin hesabı.